Merhabalar arkadaşlar. Bugün ayın 27'si 27.08.2024. Evet ve gerçekten kritik zaman dilimleri atlattık ama yıkıcı bir etki olmadığını ama boyutların yine yükselebileceğini paylaşmıştım. Özellikle en son paylaşım yaptığımda sınır hattı ile ilgili sismik aktivitelerin oluşabileceğini söylemiştim. Yine Van'da ve Muş'ta hareketlilikler meydana geldi arkadaşlar. Şimdi özellikle Kova Dolunay'ı, ondan sonra Aslan Dolunay'ı, önce Aslan Dolunay'ı sonra Kova Dolunay'ı, bunlarla ilgili birçok söylentiler oldu. İşte büyük depremler geliyor, şurası yıkılacak, burası yıkılacak. Kesinlikle sizlere başından beri söyledim. Yaklaşık 19-20 aydır yayınlardayım. Yıkıcı bir etki olmayacağını dediğimiz gibi de ilerledik. Şu anda sadece Yunanistan üzerinde gergin açılar var. Yunanistan'da yine büyük depremler gelmeye devam edebilir. 4 artı, 5 artı, 6 artı, 7 artıya kadar depremler devam eder. Buradaki aktiviteler özellikle Marmara bölgesinde Çanakkale, Edirne, Tekirdağ buraları etkileyebilir. Yine İzmir, Ege bölgesi ve alt kısımda yine Muğla tarafına, Rodos adasından ötürü Muğla tarafına etkileyebilir arkadaşlar. Oradaki kişilerin özellikle acil olarak önlem almasını iletiyorum, sizlere paylaşıyorum. Şimdi yarın ve diğer gün için hava elementi ile ilgili sorunlar gündemde olabilir. Buralar nereler? Bakın Maraş yoğun bir su altında kaldı, sel gitti. Kayseri yine öyle. Yine hava elementi ile ilgili sorunlar gündemde olabilir. Özellikle İç Anadolu bölgesi. Burada neler var? Ankara, Konya, Kayseri. Burada orta hatta İç Anadolu bölgesinde yağış nedeniyle sorunlar gündemde olabilir. Yine Doğu Akdeniz'e doğru bu iz düşümlerinin ilerleyen günlerde devam edebileceğini söylüyor. Marmara'da da bölgesel olarak hava elementiyle ilgili sorunlar gündemde olur. Ama işte bakarsınız bir il gerçekten çok böyle güllük güneşlik bir il, bir ilin bir ilçesi sular seller altında. Yani bölgesel yağış verir arkadaşlar. Çünkü bakın ay ikizlerde değişken bir burçta, olumsuzluk açılarında, kartografik haritaya baktığım zaman, birleştirdiğim zaman da gel git yaşanabilir diyor. Yani bir yer gerçekten güllük güneşlik bir yer, yağışlarla, aşırı rüzgarla ilgili sınavlara tabi tutulabilir.
Sismik aktivitelerle ilgili özellikle arkadaşlar yarın ve diğer gün için hemen paylaşıyorum kartografik haritamda. Özellikle İtalya, Almanya, Çek Cumhuriyeti, Bosna Hersek, Balkanlara doğru daha çok gitmiş durumda. Yine Yunanistan hareketlilikler devam eder arkadaşlar. Yunanistan, Girit, Rodos buralar. Ve bunun dışında ülkemizle alakalı Doğu Akdeniz kısmı yine hareketlilikleri gösterir ama aşırı büyük boyutta işte 27-28 için aşırı büyük boyutta yıkıcı bir deprem olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Olasılık çalışmalarıma istinaden. Yine ilerleyen günlerde ayın sonuna doğru bir kritiksel açımız var. Bunlarla ilgili de bir sonraki yayınımda mutlaka paylaşım yapacağım. Mutlaka takipte kalın arkadaşlar. Şimdi Merkür Retro'dan çıkmak üzere ayın 1'inden itibaren, 1 Eylül'den itibaren anlaşmalar, sözleşmeler, ticari adımlar, eğitimle ilgili gerçekten destekleyici, artık okullarda açılıyor. Güzel adımlar, güzelliklerle gelecektir arkadaşlar önümüze. O yüzden mutlaka erteleyebilecek durumdaysanız, işte ay sonuna bir randevu aldıysanız Eylül ayına erteleyin. Orada bir adım atın. İşte bu hangi konular? Tüp bebek tedavisine belki başlıyor olabilirsiniz. Tüp bebekle ilgili adımlar atacaksınızdır. Eylül'ü bekleyin. Eğitim alanı ile ilgili, sağlık alanı ile ilgili adımlar atacaksınız. Eylül'ü bekleyin. İletişimsel olarak krizleri büyütebilir demiştik retro. Artık çıkış döneminde de bir tık bizi zorlayacak ama akabinde oh be rahatladım deyip derin derin nefesler alacağız arkadaşlar. Rahatlayacağız, adımlarımızı güzel, gelecekle ilgili planlarımızı yapacağız ve icraata geçireceğiz. Artık iş zamanı ve gelecekle ilgili kaygıları toparlamak ve bunlarla ilgili ben ne yapacağım deyip kendinizi demoralize etmek yerine yeni adımlar atma zamanı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.